Aa, çok uykum geldi. Hayır, mavi emziği istemiyorum. Of, pembe. Oo, bu gene mavi. Ben pembe emzik istiyorum. Aa, <laughs> aslan çıngırak yaşasın. Aa, üstümü de örtün. Kelebek ama bu emzik. Yaşasın. Evet, doğru emziği buldun. Birazcık sallayabilir misin beni? Evet. Aa, gözlerim artık kapanacak. Ah, ışığın kapan. Ah, hayır, ışığı kapat. Uyumam için ışığı kapatman lazım. <laughs> Emziğimi de alma lütfen. <laughs> Evet, kelebek çıngıram. Hmm, bana cici kız masalı anlatmak isteyen var mı? Artık dayanamıyorum. Uykum geliyor. Aa, çok güzel bir yataktayım. Üstümü örttüler ve ben galiba uyuyacağım. Hey, beni giydirmeye ne dersin? Aa, aa, bu fena değil, pembe en sevdiğim renk. Hmm, yok, bunu sevmedim. Aa, yok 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 yok, bunu da sevmedim. Ben mavi değil, ben pembe en çok severim ya. Hayır, bunu da sevmedim. Aa, pembe kurdeleli çok güzel. Bunu sevdim. Am, yok, mavi istemiyorum. Ben de pembeli şeyler istiyorum ya. Böyle. Ay, bu çok güzel. Ay, dur. Of. Hayır, bunları istemiyorum. Az önce giydim. Burada karpuz gibi oldum. Hayır, istemiyorum. Hayır. O giydiğim, evet. Evet, evet, evet. Bu çok güzel. Bayıldım ya. Aa, beyaz çorap. Ben kirletirim ama bak beyaz çoraplara. Hmm, yok, hayır. Aa, hiç oldu mu? Hayır, hayır, hayır. Mm-mm, hiç olmadı. Aa, bu güzel. Sevdim. Çok güzelmiş. Hayır, bu ayakkabıları istemiyorum. Hayır, bunu da istemem. Ben böyle, aa, böyle güzel istiyorum, evet. Hayır, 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 hayır. Önceki, önceki, önceki çok güzeldi. Evet, evet, evet. Bunu istiyorum işte. Çok güzel oldum ben. <coughs> Aa, aa, bezimi değiştirdin. Gerçekten iyi oldu. Şey, burnum, burnum. Burnum çok kötü. Aa, oyuncaklarla oynamak istemiyorum. Bu krem yaralarımı geçirdi. Ay, dişlerim.
Ha, biraz daha var ya, biraz daha. Hayır, kedi diye biraz daha dişlerini fırçalamanı istedim. Aa, çok güzel oldum ben. Karnım acıktı. Bir elma yemek istiyorum. Hangisi elma? Ha, sonda sonda gördüm gördüm evet. Ha, bunu kestik. İkiye böldük. Sonra çeyreğini yedik. Aa, elmayı dörde böldük. Çok hızlı yedim ya. Ağzımı da silersen. Bir dakika gıdıklanacağım. Aa, dur ya, gıdıklanacağım. Ne değişik siliyorsun. <laughs> Yaşasın, süt zamanı. Doldur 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 doldur. Birazcık da su. Tık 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 tık. Aa, dur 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 dur. Taşırma. <laughs> Kapağını da örtelim. Çalkala çalkala çalkala. Çalkala çalkala çalkala. Çalkala çalkala çalkala. Oh, nefis diyor. Ay, bir dakika, ağzımı da sildin. Of, gerçekten çok karnım <laughs> doydu ya. <laughs> Çok iyiydi. Aa, bu eşyaları bulma oyunu. Gerçekten çok güzel ama biraz zor bir oyuna benziyor. Nasıl bulacağım ben şimdi? Aa, lokomotifi sanki gördüm. <laughs> Kolaymış ya. Ha, kova mı şu kamyonun arkasındaki? <laughs> Bunu da buldum. Aa, onu da buldum. Gerçekten ben bu işte iyiyim. Ah, çok hastayım. Ağzımı açmam. Hayır. Önce yapman gereken şeyler var. Hmm, krem gerçekten iyi geldi. Burnum. Ah, ah, bu, ah, ah, burnumu temizledin, gerçekten iyi oldu. Ağzımı açamam. <laughs> Lütfen bezimi değiştirebilir misin? Gerçekten çok rahatsız edici. Evet. Ah, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Hayır. Önce yaralarımın iyileşmesi gerekiyor. <laughs> Evet, şimdi ağzımı açtım. Dişlerimi fırçalayabilirsin. Fırçala, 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 fırçala. Evet. Ay, tertemiz oldum. Teşekkür. Aa, <laughs> banyo zamanı. Şampuanım da çok güzel. O pembe sabunlarımı köpürteyim bir köpürt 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 köpürt. Oo, biraz da şampuan dökelim. Aa, <laughs> ördek, balina, kurbağa, gemi. Aa, bu ne ya? <laughs> Çok şapşik bir şey. Aa, ellerim köpük oldu ama sanki biraz daha şampuana ihtiyacım var. Hayır, sabunla saçlarımı yapamayız.
Şampuana ihtiyacımız var. Hadi birazcık şampuanla köpürtelim. Köpük köpük köpük. Köpük köpük köpük. Banyoda şarkı söylemeyi çok severim ya. Banyo şarkılarım var benim bir sürü. Ah, su çok güzel. Ay bayıldım ya. Ne sıcak ne soğuk. O kadar güzel ki. Oh, tertemiz oldum. Misler gibiyim. <laughs> Çok teşekkürler. Yaşasın süt zamanı. Daldır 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 daldır. Aa, taşmasın. <laughs> Annem sonra kızar bana. Çalkala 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 çalkala. Ağzımı silmek ister misin? Evet. <laughs> Ay, çok şapşik sildin ya. <laughs> Teşekkürler. Oo, gene banyo zamanı, biraz şampuan. Köpürtelim, köpürtelim, köpür, köpür, köpürtelim, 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 köpür, köpür, köpürtelim. Sabun. <laughs> Gözlerim gerçekten çok komik oluyor ya böyle. <laughs> Aa, suyla da yıkadık. Köpüklerin kalmaması lazım. Aa, tıpayı açtık. Aa, bir dakika, sular nereye gitti? Aa, aa, kurulandım. Aa, şimdi tertemiz oldu. Ay bir şey diyeceğim. Ben galiba değişik bir şeyler yiyeceğim. Aa, bir dakika, çıtır çıtır, bu da ne ya? Yoğurdun üstüne. Aa, bayılırım böyle kırmızı şeylere. Aa, karıştırdık karıştırdık, yine yine karıştırdık karıştırdık karıştırdık, yine yine karıştırdık. Aa, aa, hmm. Aa, bu mükemmel bir şey. Ah, <laughs> benimle oyun oynama ya. Aa, ya oyun oynama. Am. Oh, mükemmel. <laughs> Alsana ya. Ya şakacı. Bak benimle şakalaşma. Nefis olmuş. Bayıldım. Ağzım. Ay dur ya, gözlerim ya. <laughs> Yukarı aşağı sağ sol. Ay, bitti. Aa, Yunus. Aa, arı arı arı. Buldum buldum buldum. Yunus nerede? Aa, pembe kutunun arkasına saklamış ya. <laughs> Aa, seni de buldum. Gerçekten çok hızlıydı.
Aa, gene üstümü giyeceğiz. Pembe olmaz ya. Şöyle mavili bir şeyler yok mu? Ay yok yok yok. Ben şöyle ha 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 bu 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 çok güzel. Buna bayı ay yok. Aha, yok yok yok. Hayır hayır hayır. Aa bu bu fena değil ya. Bu güzel. Yok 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 hayır. Aa, çok güzel. Bayıldım gerçekten. Aa, bu çorap olmadı. Aa, yok hayır. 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 Yani evet tamam dursun. Bu ayakkabılar hiç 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 olmadı. Hayır, yeşil ayakkabı istemiyorum. Ben mavi ayakkabı istiyorum bunu işte. <laughs>